P K X D severler. Bugün sizlerle birlikte e, küresel hedefin ücretsiz evinden alacağız. Daha doğrusu ben aldım. Tabi şarjım az olduğu için size videoyu çekemedim. İlk ben aldım galiba. Şu an saat yirmiye elli bir geçiyor ama ben aldığımda daha saat yirmi yirmi beş geçiyordu. Ama pilim çok azıcık olduğu için on iki mi neydi? O yüzden ekran kaydedicisi çalışmıyordu. Düşük pil diyordu. Ee, o yüzden dolayı yani olmadı ama şimdi yapıyorum inşallah. Arkadaşlar helikopter falan da veriyor. Yani bence e, yedi sekiz arkadaş, yani zaten en fazla yedi de yedi arkadaş çağırmaya hiç gerek yok. Bir, bir arkadaş çağırın, zaten önemli olan ödüllerdi bence. Arkadaşlar bir de size evin içini göstereyim. Yani çok beğendim ben. Çok büyük ve ücretsiz yani. Tabii ben içini çok dolduramadım. Sizden özür diliyorum ama yani yapacak bir şey yok. En fazla bu kadar oldu. Şu an saat yirmiye elli iki geçiyor ama ben aldığımda yirmi yirmi beş daha geçiyordu. Yani ben böyle gelir gelmez bir anda aldım onu. Tabii sizden ön, yani benden önce alanlar varsa yorumlara yazmayı unutmasınlar. Ee, buraları daha doldurmadım. Benim eski evim küçücüktü yani. üç odalı bir şeydi. Laboratuvar evi bilen bilir. Dilim dönmüyorsa özür dilerim. Ee, arkadaşlar burası da odam. Hızlı bir şekilde en beğendiğim yanına geçip videoyu kapatmak istiyorum. Arkadaşlar muhteşem bir yer. Balkonu var. Tek sevmediğim özelliği şu oldu. Çok küçük. Bu ne ya? Neyse. E, bugünkü videomuz da bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Video atamamamın sebebi de sınavım vardı. Sınavlara çalışmam gerekiyordu. Yine çok düşük aldım ama neyse. Ee, sizden özür diliyorum video atamadığım için. Aynı zamanda desteklerinizi de bekliyorum. İyi günler.